Hepinize merhabalar arkadaşlar. Fen Deneyleri kanalına hoş geldiniz. Ben Ecrin Azra. Bugün size yaptığım basit modellerle mitoz bölünmeyi anlatacağım. İlk olarak hücre mitoz geçirmeden önce kendi bölünmeye hazırlar. D N A eşlenerek sayısını iki katına çıkarır. Organellerin sayısı artar ve hücredeki enerji üretimi ve tüketimi hızlanır. Daha sonra çekirdek bölünmesi başlar. Bu evrede kromozomlar oluşur. Kromozomlar D N A'nın kendi eşlemesi sonucu kardeş kromatid adı verilen ve birbirlerinin tamamen aynısı olan yapılardan meydana gelir. Kromozomlar bu sırada oluşan iğ ipliklerine tutunurlar. Ardından kromozomlar hücrenin ortasına dizilir. Hücre ortadan boğumlanmaya başlar. Kardeş kromatitler iğ iplikleri sayesinde farklı kutuplara çekilirler. Kromozomların hücrelere eşit dağılımı tamamlanır. Kardeş kromatitlerden her biri farklı hücrelere geçtiği için oluşan iki hücrenin de genetik yapısı aynı olur. En sonunda boğumlanmanın da tamamlanmasıyla iki yeni hücre oluşur. D N A'nın sayısı başta iki katına çıkıp sonra tekrardan yarıya indiği için bu hücrelerin genetik yapısı baştaki ana hücreyle aynı olur. Benim videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve Fen Deneyleri kanalına abone olmayı unutmayın.